Shiba'da şu anda görmüş olduğunuz gibi %41.10'luk bir artış var. Tarihlerimize bakacak olursak tarihlerimiz 1. ayın 18 2023 günlerden çarşamba, saatlerimiz 17.24. Peki Shiba neden yükseliyor? Biliyorsunuz ki Upbit borsasında Shiba listeleme alındı. Yani Upbit borsasında Shiba alım ve satım çiftesine açıldı. Sadece bununla sınırlı değil. Önümüzdeki haftalarda biliyorsunuz Upbit borsası, şöyle söyleyeyim, Güney Kore'nin kripto para borsası. Hemen şöyle bir tıklayalım. Shiba'nın gördüğünüz gibi %16.10'luk bir yükseliş sergilemiş gün içerisinde. Arkadaşlar sadece bununla sınırlı kalmayacak Shiba. Önümüzdeki haftalarda yaklaşık benim elde etmiş olduğum bilgilere göre 2 adet borsada yeni listelemeye girecek. Bu da Shiba'nın daha fazla yükselişine sebep olacak demektir. Yine bununla sınırlı kalmayacak. Biliyorsunuz yeni güncellemeleri ve yeni haberleri önümüzdeki haftalarda Shiba bizlere sunacak. Ne demiştik? 2023 yılı Shiba yılı olacağını söylemiştim. 2021'de 0.4089 dolarlık ATH seviyesinden sonra 2022'de gerçekten büyük bir hüsrana uğrattı. Biliyorsunuz 2022 yıl içerisinde Shiba ekosistemini yükseltmeye dayalı güncellemeler paylaştı. Şimdi fiyatı için elinden gelen, yani fiyatını en yüksek seviyelere çekebilmesi için Shiba'nın ekibi elinden geldiği kadar sıkı bir çalışma içerisine girmiştir. Önümüzdeki günlerde sizlere Shiba ile ilgili çok güzel haberler vermeye devam edeceğim. Yeni anlaşmalar, yeni ödeme noktaları, yeni listelemeler ve Shiba Coin yakımları ile ilgili sizlere çok güzel haberler vereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. 30.000 abone olmamız için desteklerinizi esirgemeyin. Sevgili dostlarım, %40 daha fazla kar elde etmek istiyorsanız MEXC Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanırsanız 17PKB, şu anda da görselde gördüğünüz gibi benim referans kodumu kullanırsanız MEXC borsasına üye olduktan sonra tüm kripto para birimlerini %40 daha fazla kar elde etmiş olacaksınız. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız MEXC Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanmayı unutmayın.